Başkan Aşgın devreye girdi, sekiz can kurtuldu. Otobüsün çarptığı hamile köpek hayatını kaybederken sezaryenle alınan sekiz yavru köpek Veteriner İşleri Müdürlüğü'nde koruma altına alındı. Olay Mecitözü'nde meydana geldi. İlçe terminalinde hamile bir köpeğe minibüs çarptı. Çarpmanın etkisiyle ağır yaralanan köpek vatandaşlar tarafından ilçede bulunan bir veteriner hekime götürüldü. Burada ameliyata alınarak sezaryenle yavruları alınan anne köpek yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Annelerinin hayatını kaybetmesiyle ortada kalan yavru köpeklere Çorum Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın sahip çıktı. Aşgın Veteriner İşleri Müdürlüğü'nü arayarak yavruların korumaya alınması için talimat verdi. İlçeden getirilen köpekler barınakta bulunan bir köpek tarafından sahiplenildi. Yavru köpekler barınak çalışanlarının da yakından ilgisiyle hayata tutunmaya çalışıyor.
Mecitözü ilçesinden gelen sekiz tane annesiz yavrumuz e, müdürlüğümüzde bulunan iki yavrusu olan e, süt annenin altına koyduk. Şu anda anne de yavruları kabul etti. E, emzirmeye devam ediyor. E, bakım ilk geldiğinde herhangi bir sıkıntıları yoktu. Daha bir iki günlük bir yavrulardı. Annesi e, otogarda, yani otobüs terminalinde otobüsün e, ezmesi sonucu eksi oluyor. Oradaki duyarlı bir vatandaşımız da veteriner hekime götürüp e, yavrularında yaşadığını görünce e, sezeryanla alıyorlar. Tabii biraz bakıyorlar ama annesiz yavrunun bakımı çok zor oluyor. Ondan dolayı da müdürlüğümüze getiriyor. Başkan beyimize işte ulaşıyor. Başkan beyimiz de alım, al, alınmasını istedikten sonra işte bakımı da bundan sonra bize ait. Anne, yani süt annenin altında şu anda herhangi bir sıkıntısı olmadan e, beslemeye devam ediyor. İnşallah yaşatıp büyüttükten sonra tekrar e, ait olduğu doğal yaşam ortamına bırakacağız.
Kaç yavru var? E, nasıl besliyorsunuz?
E, bize sekiz tane yavru geldi. Bizim buradaki annenin de iki yavrusu vardı. E, genelde köpeklerde de sekiz ile on arasında yavru oluyor. Ondan dolayı iki yavru da olduğu için toplam on yavru oldu. Anne de şu anda on yavruyu düzgün bir şekilde bakıyor. İnşallah onları da büyütecek. Büyüttükten sonra da tekrar doğaya bırakacağız.